Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün satranç evreninde mücadele edeceğiz. Önceki videolardan da biliyorsunuzdur. Çok güzel bir oyun. Satranç evreni. Hatta sıralamaya bakalım. Gördüğünüz gibi hala birinci sıradayım ülkede. <laughs> Geçebilen olmamış en hızlı satranç kategorisinde. Ama biz bugün biraz daha yavaş oynayacağız. Size anlatmak istiyorum çünkü oyunu. Hemen şuradan oynaya tıklıyoruz. Ve beş dakikalık bizim için yeterli şu anda. Evet, değişik bir rakiple oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Atımızı şöyle oynayarak. Gördüğünüz gibi atımızı buraya oynadığımızda arkadaşlar şahın önündeki piyonun iki sürmesini de engellemiş oluyoruz. Gerçekten açılış için iyi bir hamle. Şimdi ne nasıl devam etsek? Diğer atımızı da oynayalım. Piyonunu sürdü. Galiba merkezdeki piyonunu iki sürmek istiyor. Şöyle artık merkezdeki piyonlarımızı sürelim. Atını da oynadı. Bu piyonu sürebiliyor muyuz? Hemen bakmamız gerekiyor. Piyonumuzu sürersek atıyla bizi alabilir mi? Alamaz. Çünkü kendi atımız koruyor. Yani rahatlıkla bu piyonumuzu da sürebiliriz. Filiyle gelip atımızı istedi. Şimdi atımızı açmazı aldı. Yani diyor ki buradaki piyonu artık yiyebilirim. Çünkü bu at korumuyor artık onu. Ya filimizle koruyacağız, ya süreceğiz, ya başka bir taşımızla, yani vezirimizle koruyacağız, ya da onun atını açmaza alacağız. Yani birçok hamle var. Birini tercih etmemiz gerekiyor. Ben filimi hem taş geliştirip hem taşımı korumayı tercih ettim. Şimdi mesela piyonunu iki sürebilir. Ben de artık sürmek istiyorum. Ve şah kanadından ileride rok yaptığında buraya hücum etmeyi düşünüyorum. Evet, atını geldi. Ve şimdi atım açmazda olduğu için, onu alamadığım için şimdi atımı alacak. Piyonla aldığımda fille alıp şah artı kale diyecek. Görebilmişsinizdir belki siz de. O yüzden şu anda bu atı korumam gerekiyor arkadaşlar. Ve bu atı koruyabilen tek taşım şu anda fil. Vezirime gelemiyorum çünkü at var. Filimle buradaki atımı koruyabilirim. Aldı. Biz de fille ya da piyonla alabiliriz. Piyonla alacağım. İleride bu piyonu sürebilirim. Atıyla aldı. Ben de vezirle alıp şuradan artık oynamaya çalışacağım. Acaba rokumuzu yapalım. Bakalım ne yapacak? Uzun rok atamaz herhalde. Şimdi buradaki piyonların rakibin sürmesini istiyorum. Çünkü bu buradaki piyonlar zayıflarsa benim işime yarayacak. Çünkü ne kadar sürerse o kadar zayıflıyor şah kanadındaki piyonlar, biliyorsunuz. Ve şu anda hemen atımla buradaki piyonu istedim. Sürebilirdi. Sürmedi ve buradaki piyonu alabilirim.
Şahını tekrar kaçtı. Ben de bu atımın burada durmasına gerek yok artık. Kaldırabilirim. Belki ileride vezirimi şöyle gelip derken <laughs> yanlışlıkla vezirimi oynadım ama amacım oydu zaten. Şimdi arkadaşlar vezirimi böyle gelip mat etmek istiyorum. Fakat buradaki atım boşta. Gördüğünüz gibi veziriyle atımı yiyebilir. İlk önce faydalı bir hamle yapıyorum. Hem kalemin önü açıldı. Kalemle de ileride saldırıya katılabilir. Hem atımı korumuş oldum. Hem de vezirimi buradan oyuna sokabilirim. Tabii ki rakibim de bu tehdidi gördü. Kalesini buraya yerleştirecek. Benim bu konuda bir şeyler düşünmem gerekiyor. Belki kendi şahım güvende olduğu için buradaki piyonları sürüp burayı parçalayabilirim. Parçalamaya çalışabilirim. Çünkü kaleleri buradan oyuna sokmak şu anda bana bir şey kazandırmayacak. Şöyle devam etmek istiyorum. Buradaki piyonu buradaki bu sürüşle parçalamak istiyorum burayı. Eğer almazsa bir daha sürüp şahı burada hapsetmeyi düşünüyorum ve arkadan mat etmeye çalışacağım. Alması gerekiyor o yüzden bunu. Evet. Şimdi arkadaşlar şahını buraya gittiğine göre artık ben buradaki piyonu sürüp buradaki delikleri tıkayabilirim. Ben burayı tıkadığım zaman gerçekten büyük bir sorun burada rakibim için. Çünkü buradaki isteklerim artık çok ciddi bir hal aldı. Vezirimi şah kanadına aktarıp aşağıya indirip mat etmek istiyorum rakibi. Bunu nasıl engelleyebilir? Atını atıyla buradan tutabilir ama bu da yeterli olmayacak. Çünkü ben vezirim buraya geldiğim zaman buradaki buradan mat etmeyi düşünüyorum bu sefer. Deneyelim. Vezirimizi şöyle gelelim. Gerçekten kötü hamle yaptı. Yani bir elmayı hak etti rakip. Hatta iki elmayı hak etti. Bayağı kötü oynadı. Evet, o da bana elma attı. Ama ben elmayı hak etmedim. Hak ettiğimi düşünmüyorum. Atıyla gelip buradaki kareyi, yani buradan veziri buraya gelip atımın yardımıyla mat etmemi engelledi. Peki arkadaşlar burada mat nasıl isteriz? Mat istedim ben. O da engelledi. Bir mat daha isteyelim. Peki vezirimizi bu kareye gelirsek, şahın önündeki kareye gelirsek mat olmuyor mu? O da mat oluyor. Demek ki mat istememiz gerekiyor ilk önce. Matı isteyelim. Şuradan mat edeceğiz diyelim. Artık burada yapacak bir şey yok. Mecburen vezirini vermek zorunda kaldı. Matı geciktirmek için bir elmayı daha hak etti. Şuradan mat edeceğim ama kaleyle mi yiyelim, piyonla mı yiyelim arkadaşlar? Tabii ki de piyonla yiyelim ki mat tehdidimiz devam etsin buradan. Artık yapacak bir şey kalmadı siyahların. Ve çok güzel bir şekilde rakibimizi mat ediyoruz. Gerçekten şah kül oldu. Güzel bir oyundu. Şah kanadına yine iyi hücum ettik. Rakibin de büyük hataları oldu. Ama güzel kazandık. Devam edelim. Birkaç tane de bulmaca çözüp Sonra diyelim birkaç tane de bulmaca çözüp bu videoyu tamamlayalım. Satranç Akademisi'ne gidelim. Bu arada evcil hayvanlar da gelmiş. İlginç bir özellik. Sürekli geliştiriyorlar oyunu. Oyunun sahibi bana ulaşmıştı, yazmıştı. Bazı konularda konuştuk. Oyunda çünkü botlar da var arkadaşlar. Yani insan sanıyorsunuz fakat robotla oynuyorsunuz. Oyun önceden az kişi olduğu için mecburen robot. Bazı robotları koyduklarını söylemişlerdi. Bakalım. Şahmat Kulesi'nde sekizinci seviyeye gelmişiz. Evet, bu çok basit bir mat gördüğünüz gibi. Hepiniz görebilmişsinizdir umarım. At ve vezir birlikte yardımlaşarak şuradaki piyonu yediğimiz zaman mat oluyor. Devam edelim. Evet, iki atla mat normalde piyon olmasa iki atla mat edemiyoruz arkadaşlar. Ama bu özel bir konum ve piyon burada şahın kaçacağı kareyi tutmuş. O yüzden buradaki atımızı gelerek gördüğünüz gibi bu at buradaki siyah kareleri tutuyor. Diğer atımız da gelip rakibi mat ediyor. Güzel bir mat oldu. Burada ise nasıl mat edebiliriz rakibimizi? Dikkatli bakmamız gerekiyor. Önceki videolarda kanca matını görmüştük. Şöyle kalemizi gelip kanca matı yapabilirdik ama buradaki atımız boşta şu anda arkadaşlar. E, desek şöyle bir şey desek, eğer şahımızla gelip atımızı koruyalım sonra mat edelim desek bu da olmuyor. Çünkü bu sefer pat oluyor. Rakip şahın kaçacak oynayacak hiçbir yeri yok. Şah da çekmediğimiz için oyun berabere bitiyor. Ama burada neyse ki bir hamlede mat var. Atımızla şu kareye geldiğimizde rakip şahın kaçacak hiçbir yeri yok dikkat ederseniz. Siyah karelere kaçamıyor, piyon var. Kalemiz de bu yatayı koruyor. Atımız da hem bu noktayı koruyor hem de şah çektiği için rakibi güzel bir şekilde mat ediyoruz. Devam edelim. Evet, burada da açarak şah var. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Şah çekmek için çok güzel bir yöntemdir açarak şah. Yani bu fille şah çekmek istiyorum. Bu piyonu sürdüğüm zaman filimle şah çekmiş oluyorum. Yani başka bir taşı oynayarak başka bir taşla şah çekmiş oluyorum. Buna da açarak şah deniyor. Gördüğünüz gibi piyonu sürdüğümde şahın kaçacak hiçbir yeri yok arkadaşlar. Çünkü beyaz fil burayı istiyor, siyah fil burayı tutuyor, kale burayı tutuyor. Şah bu taraflara gelemiyor şah olduğu için. Buraya da oynayamıyor çünkü biraz önce oynadığım piyon bunu da engelliyor ve çok güzel bir şekilde mat oldu. Gerçekten mat etmek gerçekten çok keyifli satrançta. Bu konumda ise bir hamlede matı siz görün. Videoyu durdurup görebilirsiniz. Evet, tabii ki de çoğunuz gördü. Kale bu yatayı tutuyor arkadaşlar. Vezirimizle şu noktaya geldiğimizde gördüğünüz gibi kesinlikle şahın kaçacak hiçbir yeri yok ve Şah külolu yanıyor. Burada da yine arkadaşlar açarak şah var. Açarak şah teması. Gördüğünüz gibi şahımızı kaldırıp ne matı diyoruz? Daha önceki videolarda izlemiştik. Boden matı yapıyoruz. Bu sefer şahımızı oynayarak gerçekten şahımızın zaten oynayacak sadece bir karesi var mat etmek için. Yani bu çaprazdan kalkmak için. Buraya da oynayabiliriz ama şah çekmiş olmayız. Bu filimizle şah çekmek istiyoruz. Çünkü bu filimiz bu siyah kareleri tutuyor. Buradaki fille şah çekmek için şahımızı kaldırmamız gerekiyor. Bu karelere kaldıramıyoruz. Fil ve at var. Buraya da oynayamıyoruz. Burada da piyon var. Fakat burada siyah kareye geldiğimizde hem filimizle şah çekmiş oluyoruz hem de mat etmiş oluyoruz. Devam edelim. Evet, yine çok güzel bir mat. Açmazdan faydalanma temalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atımızla şah çekmek istiyoruz. İlk başlarda ilk aklımıza gelen genellikle şuradan şah çekip işte vezirle şahı aynı anda istemek olabilir. Kalesiyle bizi yediğinde biz de kaleyi almış olacağız. Ama çok daha iyi bir hamle var. Çünkü bir hamlede mat var. Aklımıza gelmiyor belki maçlarda ama şu kareye koyduğumuzda piyon bizi alacakmış gibi geliyor. Yeni başlayan arkadaşlarımıza en çok olan şeylerden bir tanesi. Orada piyon var, gelmeyeyim diyorsunuz. Fakat o piyon bizi alamıyor arkadaşlar. Çünkü açmazda. Piyon açmazda olduğu için biz bu atı buraya koyduğumuz zaman piyonla alamıyor. Şahını kaçmak zorunda kalıyor. Şahın da kaçamadığı için biliyorsunuz çok kuvvetli bir fil var bu çaprazda. Şahın da kaçamadığı için çok güzel bir şekilde mat oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar yeterli. Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak yazın. vezir abi nokta com adresine girmeyi unutmayın. Hoşça kalın, evde kalın, satrançla kalın.